Kampta akran zorbalığına izin vermiyoruz. Diğerlerine saygı duyuyoruz ve çevreye de saygı duyuyoruz. Aman tanrım! Aman tanrım! Aman tanrım, bu da kim? Kim bu? <laughs> Aman tanrım!
Panda, seni hayatının değişimi için seçiyorum.
Evet. Dostum! Ayı kostümüyle geldiğimde çalışanlardan biri benimle dalga geçiyor zannettim. Onun maskesinin içine baktım ve aman tanrım bu Chris dedim. <laughs> Çok değişikti, çok havaya girdim.
Öncelikle gidip tartıyı getireyim.
Tamam.
İlk tartılman için.
Kilomu saklı tutarım. Çocuklar iri olduğumu bilir ama ne kadar olduğumu sayısıyla söylemem. Bunu tüm çocukların önünde yapmak tuhaf olacak. Uuu.
Tamam Panda. Dönüşümün tek bir basit adımla başlayacak. Hazır olduğunda tartıya doğru bir adım at.
Yapabilirsin. Evet, işte bu kadar.
Fel. Aşkım.
Evet Panda, yüz kırk iki kilosun. Ve başlangıç noktamız bu.
Evet.
Seni istediğin kiloya indirmek zorundayız. Bu sene bununla geçecek. yüz kırk iki kiloluk bu sayıya bakınca önümüzdeki üç ayda kırk kilo verebileceğini anladım. Siz ne dersiniz?
Yapabilir miyim çocuklar?
Evet, şunu kırk beş yapalım.
Haha, bu çocuğu sevdim.
Yapalım. Heyecanlıyım ve hazırım. Eğer bu çocuklar üç ayda kırk beş kilo vereceğime inanıyorsa, bana inanıyorlarsa ben de inanıyorum.
Bebeğim.
Bu çocukları seviyorum ve onlar için her şeyi yaparım.
Bebeğim.
Ama bu sefer kendime bakmalıyım.
Benimle birlikte Colorado'ya geleceksin.
Tamam.
Üç aylığına.
Hadi yapalım. Ben hazırım.
Bunu biliyorum. Onlar da biliyor.
Tamam. Gel buraya baba. Tamam, korkma, korkma, tamam. Çocuklardan bazıları çok üzüldü. Yıllardır onların danışmanıyım ve yıllardır onlara bakıyorum. Onların büyüdüğünü gördüm, onlar da beni gördü. Aramızda yakın bir ilişki var ve benimle olmak çok hoşlarına gidiyordu. Merak etme. Ben dönene kadar
Aşkım, benim aşkım o aşkım. Bana bak.
benim için biraz güçlü ol lütfen.
Fel.
Kendine ve kardeşine iyi bak.
Fel.
Oldu mu? Harika bir iş çıkarıyorsun.
Anneciğim ya. Nasıl tatlısın sen ya.
İşin en zor tarafı kesinlikle çocuklara veda etmekti.
Nasıl da güzel benim bebeğim.
Ağlamaları ve benimle olmayacaklarına üzülmeleri kötüydü.
Kelebek gibi benim kızım. Kelebek, kelebek. Yomi.
Ama aynı zamanda hayatlarında bu etkiyi bıraktığımı görmek gerçekten çok güzeldi.
Aman tanrım. Aman tanrım. Çok temiz benim kızım çünkü.
Gidip kendime bakarak onlar için daha iyi bir birey
Aşırı temiz benim kızım. Aşırı aşırı temiz.
Gelin bakalım.
olabilirim.
Bakın görün.
Birlikte bir sarılma istiyorum.
Ne kadar temiz benim kızım.
Birazdan John'la tanışmanın vakti geldi.
Ya. Ya. Benim kızım mis gibi mis mis.
Yaklaşık yüz yirmi kilodan fazla. Hayattaki asıl amacım profesyonel sporcu olmak.
Tabii ki de benim kızım çok güzel.
Ama öyle olmadı.
Artık saklanmak yok.
Uy, anneciğim benim. Felim.
Ve daha sonra acaba Chris'in çalıştırdıklarından biri programa devam edecek motivasyona sahip değil mi?
Fel.
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.